Sekizinci bürhan. Gel ey nefsim gibi kendini akıl zanneden akılsız arkadaş. Şu saray-ı muhteşemin sahibini tanımak istemiyorsun. Halbuki her şey onu gösteriyor, ona işaret ediyor, ona şehadet ediyor. Bütün bu şeylerin şehadetini nasıl tekzip ediyorsun? Öyleyse bu sarayı da inkar et ve alem yok, memleket yok de ve kendini de inkar et, ortadan çık. Yahut aklını başına al, beni dinle. İşte bak, şu saray içinde bulunan ve memleketi ihata eden yeknesak unsurlar, madenler var. Haşiye on dört. Unsurlar, madenler ise pek çok muntazam vazifeleri bulunan ve izni Rabbani ile her muhtacın imdadına koşan ve emri ilahi ile her bir yere giren, medet veren ve hayatın levazımatını yetiştiren ve zihayatı emziren ve masnuat-ı ilahiyenin nescine, nakşına menşe ve müvellit ve beşik olan hava, su, ziya, toprak unsurlarına işarettir. Adeta memleketten çıkan her şey o maddelerden yapılıyor. Demek o maddeler kimin mülkü ise bütün ondan yapılan şeyler de onundur. Tarla kimin ise mahsulat da onundur. Deniz kimin ise içindekiler de onundur. Hem bak bu dokunan şeyler, bu nesc olunan münakkaş kumaşlar bir tek maddeden yapılıyor. O maddeyi getiren, ihzar eden ve ip haline getiren elbette bilbedahe birdir. Çünkü o iş iştirak kabul etmez. Öyleyse bütün nesc olunan sanatlı şeyler ona mahsustur. Hem de bak, bu dokunan, yapılan şeylerin her bir cinsi bütün memleketin her tarafında bulunuyor. Bütün ebnai cinsleriyle öyle intişar etmiş, beraber olarak birbiri içinde bir tarzda, bir anda yapılıyor, nescediliyor. Demek bir tek zatın işidir, bir tek emirle hareket ediyor. Yoksa böyle bir anda, bir tarzda, bir keyfiyette, bir heyette ittifak ve muvafakat muhaldir. Öyleyse bu sanatlı şeylerin her birisi o gizli zatın bir ilannamesi hükmünde onu gösteriyor. Güya her bir çiçekli kumaş, her bir sanatlı makine, her bir tatlı lokma, o muciz nüma zatın birer sikkesi, birer hatemi, birer nişanı, birer turrası hükmünde lisan hal ile her birisi der.
Ben kimin sanatıyım, bulunduğum sandıklar ve dükkanlar da onun mülküdür. Ve her bir nakış der, beni kim dokudu ise bulunduğum top da onun dokumasıdır. Her bir tatlı lokma der, beni kim yapıyor, pişiriyorsa bulunduğum kazan dahi onundur. Her bir makine der, beni kim yapmış ise memlekette intişar eden bütün emsalimi de o yapıyor ve bütün memleketin her tarafında bizi yetiştiren odur. Demek memleketin maliki de odur. Öyleyse bütün bu memlekete, bu saraya malik kimse, o bize malik olabilir. Mesela nasıl miriye mahsus tek bir palaska veyahut bir tek düğmeye malik olmak için, onları yapan bütün fabrikalara malik olmak lazımdır ki, onlara hakiki malik olsun. Yoksa o boşboğaz başı bozuktan, miri malıdır diye elinden alınıp tecziye edilir. Elhasıl, nasıl bu memleketin anasırı, memlekete muhit birer maddedir. Onların maliki de bütün memlekete malik bir tek zat olabilir. Öyle de bütün memlekette intişar eden sanatlar, birbirine benzediği ve bir tek sikke ızhar ettikleri için, bütün memleket yüzünde intişar eden masnular, her bir şeye hükmeden tek bir zatın sanatları olduğunu gösteriyorlar. İşte ey arkadaş, madem şu memlekette, yani şu saray-ı muhteşemde bir birlik alameti vardır, bir vahdet sikkesi var. Çünkü bir kısım şeyler bir iken ihatası var. Bir kısım müteaddit ise fakat birbirine benzediği ve her tarafta bulunduğu için bir vahdet-i nev'iye gösteriyor. Vahdet ise bir vahidi gösterir. Demek ustası da, maliki de, sahibi de, sanii de bir olmak lazım gelir. Bununla beraber sen buna dikkat et ki, bir perde-i gayiptan kalınca bir ip çıkıyor. Haşiye on beş. Kalınca bir ip, meyvedar ağaca, binler ipler ise dallarına ve ipler başındaki elmas, nişan, ihsan, hediyeler ise çiçeklerin aksamına ve meyvelerin envaına işarettir. Bak sonra binler ipler ondan uzanmış. Her bir ipin başına bak, birer elmas, birer nişan, birer ihsan, birer hediye takılmış. Herkese göre birer hediye veriyor. Acaba bilir misin ki, böyle garip bir gayb perdesinden, böyle acip ihsanatı, hedayayı, şu mahluklara uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek, ne kadar divanece bir harekettir. Çünkü onu tanımazsan bilmecburiye diyeceksin ki, bu ipler, uçlarındaki elmasları, sair hediyeleri kendileri yapıyorlar, veriyorlar.
O vakit her ipe bir padişahlık manasını vermek lazım gelir. Halbuki gözümüzün önünde bir desti gaybi o ipleri dahi yapıp o hedayayı onlara takıyor. Demek bütün bu sarayda her şey kendi nefsinden ziyade o muciznüma zatı gösteriyor. Onu tanımazsan bütün bu şeyleri inkar etmekle hayvandan yüz derece aşağı düşeceksin.